İyi geceler arkadaşlar. Yarın on bir Haziran Perşembe Ankara yarışlarının tahminlerini vereceğim arkadaşlar. on koşulu bir yarış günü. Arkadaşlar iki beşli, iki dörtlü, iki tane üçlü, yedili plase, her aya oynayabileceğimiz ikili, üçlü, yani sıralı üçlü bahisler. Yani anlayacağımız arkadaşlar her türlü oyun var. Birinci koşu şartlı on üç otuzda başlıyor arkadaşlar. Şartlı bir iki yaşlı İngilizler bin metre çim. Arkadaşlar birinci altılıya banko ile gireceğiz. Yani bugün toplamda dört tane banko vereceğim arkadaşlar. on yarışın dört tane bankomuz var. İlk ikisi birinci altılı. İki tane de ikinci altılıdan bankomuz var arkadaşlar. Birinci ayak, birinci altılı, birinci ayak. Bir numara Black Metal banko arkadaşlar. Doktor Funk yavrusu, Love of Change ana, Penkamam baba, dede pardon. Dedeyi tanımıyorum. Yalnız babayı çok iyi tanıyorum arkadaşlar. Güne dediğim gibi bankoyla başlıyoruz. Bir numara Black Metal banko arkadaşlar. İkinci koşu birinci altılı ikinci ayak. Şartlı on dokuz, dört yaşlı Araplar, bin dört yüz metre kum. Siz de tahmin edersiniz ki bir maiden yarışı. Burada arkadaşlar ben size Özalp'ı banko vereceğim. üç numara Özalp banko diyeceğim. Bugünkü Bengü Alp gibi yeter ki gelmek istesin. Bu grubu çok rahat geçer. üç numara Özalp ikinci bankom arkadaşlar. Üçüncü ayağa geçtiğimizde üçüncü koşu ilk altılı ikinci, üçüncü ayak. Şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim. Normale baktığınızda arkadaşlar burada beş numara Bulut'un yarışı kazanması lazım. Yalnız ben yanına at vereceğim.
beş numara ilk rakip sekiz numara Prenses Anatolian. Sonra altı numara Charlatan, on numara Secret Blood ve son olarak on iki numara Ambusher. Aslında arkadaşlar Ambusher'ı ben daha ön, ön plandan vermek isterdim. Ki grubun tek dişi atı. Mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Hatta yarışı kazanır diye kazanır gözüyle bakıyorum arkadaşlar. on iki numara Ambusher'dan bahsediyorum. Dördüncü koşuya geçtiğimizde arkadaşlar şartlı dört, dört ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim. Burada üç at önereceğim size arkadaşlar. Fazla kalabalık tutmak istemiyorum burayı. Benim ilk önereceğim at sekiz numara My Perfection. Çimin iyi atı arkadaşlar. Mücahit Bayır Ankara'da çok iyi at biner. Bombacı. İlk önereceğim at sekiz numara My Perfection. Daha sonra önereceğim arkadaşlar atlar dört numara Kuzey Kafkasyalı Gazi, Gazi yarışında koşmuştu. Çok iyi koşmuştu. Çok da iyi koşmasını bekliyorum arkadaşlar yarın. Son olarak da iki numara Always Perfect diyeceğim arkadaşlar. Beşinci koşuya geldiğimizde aynı zamanda ikinci altılı birinci ayağı şartlı dört, dört ve yukarı Araplar bin beş yüz metre kum. Zorlu bir yarış olarak görüyorum burayı arkadaşlar. Oldukça da zorlu olduğunu düşünüyorum. Kimler gelir, kimler gitmez bilmiyoruz. Evet, önereceğim, ilk önereceğim at on numara Mavi Bahar arkadaşlar. elli üç kilo Mücahit Bayır. İkinci önereceğim at on bir numara Asteroid. Çok iyi koşmasını bekliyorum arkadaşlar bunların. Üçüncü önereceğim at arkadaşlar beş numara Druid.
Sonra önereceğim at bir numara Altuhan, üç numara Boztepe Bey ve sekiz numara Yoldaşhan diyorum arkadaşlar. Yeri olanlar için yedi numara Taşkır'da öneririm. Hatta ben de vermiş olayım. yedi numara Taşkır'da vermiş olayım arkadaşlar. Tam olmuş olsun. altıncı koşuya geldiğimizde birinci altılıyı tamamlayacağız. Birinci altılı son ayak. Handikap yirmi bir yarış arkadaşlar. dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre çim arkadaşlar. Çok zor bir yarış arkadaşlar. Şimdi bakıyorum da biraz daha incelemek istedim. Oldukça da zor arkadaşlar. Bu da ilk önereceğim at arkadaşlar altı numara Acı Dilli Fatih. Çimi çok iyi koşma, çok iyi koşmasını bekliyorum yarın. Umarım yanıltmaz beni. Daha sonra üç numara Star, Star bir. Üçüncü at olarak bir numara Reisoğlu. Grubun kalite atıdır arkadaşlar. Sonra önereceğim at dokuz numara Özyel. Son olarak önereceğim at arkadaşlar on iki numara Ildır Esintisi. Büyük ihtimalle yarın çok büyük favori çıkabilir. Her ne kadar çimini eksik görsem de ben bu atın yarın iyi koşacaktır arkadaşlar. Böylelikle ilk altılıyı tamamlamış olduk arkadaşlar. İkinci altılının devam, devamını söylüyorum. Dediğim gibi birinci altılı, pardon ikinci altılı ilk ayak on, on bir, beş, üç, bir, yedi, sekiz dedik arkadaşlar. İkinci ayak altı, üç, bir, on, on iki, dokuz. Arkadaşlar bir sonraki ayağa geçtiğimizde yedinci koşu. Bir banko vereceğim arkadaşlar. sekiz numara Skywolf ikinci altılıda ilk bankomdur arkadaşlar.
Yarın Karataş idaresindeki at bence rahat bir yarış kazanır. Banko diyeceğim ben arkadaşlar. sekizinci koşuya geçtiğimizde şartlı iki yaşlı İngilizler bin metre çim. Bana kalsa ben buraya hiç ayrım yapmayacağım. Hepsi diyeceğim arkadaşlar. on iki at, bir tane ekürü var. Yani sekiz numara dışarı attığımız zaman on bir atın on birini de yazarım diyeceğim abi. Çünkü hakikaten içinden çıkamadım. Yani sıralama verecek olursam ilk önereceğim at bir numara Amadis. Daha sonra arkadaşlar dört numara Paroh Boy. Paroh Boy. yedi numara Şayara. sekiz Gutsi ekürü olduğu için sekiz diyorum. sekiz altı ekürü. Gutsi. beş numara. Pardon, beş de ekürüymüş arkadaşlar. beş altı sekiz ekürü olduğu için beş, beş altıyı dışarı atacağım. sekiz Guitsi. Pek dikkat etmemiştim ben bunu. Ekürüymüş arkadaşlar. Daha sonra yazacağımız atlar altı, dokuz, üç, iki. Yani şöyle söyleyeyim. Bu ayağı en iyisi. Hepsi diyelim. Toplamda on at olmuş olacak. on atın onunu da yazın diyeceğim arkadaşlar. Böylelikle burayı da geçmiş olduk. dokuzuncu koşuya geçtiğimizde iki at önereceğim sadece buraya arkadaşlar. İlk olarak Tumbul Çiçeği diyeceğim. Fazla takılmazsa starta Müslüm Çelik'le bu yarışı çok rahat kazanır arkadaşlar. Yeter ki fazla takılmasın. dokuzuncu koşudan bahsediyorum arkadaşlar. Kısa vade on sekiz, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim. Çimi çok iyidir bu atın arkadaşlar. Yanına bir at önereceğim. O da üç numara Başar. Yani üç dört, dört üç kombini ikili de çok rahat yapılır. Fazla at yazmak isteyenler iki numara Yağmur Gözlü ve bir numara Oğlum Serkan. Her ne kadar çimi eksik olsa da kalite her zaman kalitedir. Yalnız benim kendi şahsi kuponumda dört üç olacak burası arkadaşlar.
onuncu ve son koşuya geldiğimizde aynı zamanda programı tamam, tamamlamış olacağız. Handikap on beş, dört yukarı, İngilizler bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar ikinci bankomuz da buradan olacak. altı numara mister Hart, mister Hart Banko arkadaşlar. Bu atın geçileceğini düşünmüyorum. Yani bu at çok rahat kazanır. Çok kaçak atın olduğu yerde sonlarda Özcan Bey, Özcan'la çok rahat bir yarış, pardon Ahmet Çelik'le çok rahat bir yarış kazanır. altı numara mister Hart Bankomuz arkadaşlar. Böylece on koşunun onunu da değerlendirmiş olduk. Umarım bugünkü hatayı yapmamışımdır. Doğru kurgu kurmuşumdur. Bugün maalesef beş numarayı tek verdim. Yani günün tek bankosu olarak verdim. Yoksa dördüncü ayakta üç, son ayakta dört. Alternatif teklerimdeki Türkiye'nin tekiydi. İkinci altılıdan bahsediyorum arkadaşlar. Ama ben kendi kuponumda beş numarayı tek attım. İkinci altılı, yani ikinci ayakta beş numarayı tek attım. Ve maalesef oradan yattık. Hepinize şimdi de bol şanslar. Yazdığınızın ganyan olmasını dilerim arkadaşlar. Hayırlı geceler.